Sigorta sektörünün aktif büyüklüğü geçen yıl bir nokta dört trilyon T L'ye ulaştı. Bu dönemde prim üretimi de yüzde yedi oranında arttı. Detayları ve iki bin yirmi dörtten beklentileri Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Uğur Gülen A Para'da değerlendirdi.
Efendim iki bin yirmi üç yılını geride bıraktık. Sigorta sektörü nasıl bir yıl geçirdi? Aktif büyüklüğünüz ne oldu ve prim üretiminiz hangi seviyelere ulaştı?
Tamam. Yani iki bin yirmi üç aslında sektör için zor bir yıldı. Biz kusursuz fırtınadan gemiyi kazasız belasız limana yanaştırdığımızı söyleyerek tanımlıyoruz iki bin yirmi üçü. Özellikle yılın başındaki deprem hadisesi de bu, bu kusursuz fırtınanın içine düştü gerçekten. E, fakat sektör aktif büyüklüğünü bir nokta dört trilyona ulaştırdı. Prim üretimi de altı yüz milyar T L'ler düzeyine geldi. E, enflasyonun üzerinde bir büyüme gösterdi. Hem hayat dışı ve e, hayat e, sigorta prim üretiminde. E, bireysel emeklilikte e, katılımcı sayımız e, on altı milyon kişiye ulaştı. E, toplam fon büyüklüğümüz sekiz yüz milyar T L'ler seviyesine çıktı. Aslında e, aktif sermayemiz, öz sermayelerimiz yirmi milyar ve öz kaynaklarımızın toplamı yüz yirmi beş milyar seviyesine çıktı sigorta sektöründe. Zor bir yılı e, şirketlerimizin başarılı yönetimleri sayesinde e, atlattığımızı söyleyebilirim iki bin yirmi üçte.
on altı milyon katılımcı dediniz. on sekiz yaş altına baktığımız zaman fon büyüklüğünün ne kadarını oluşturuyor? on sekiz yaş altının talebi nasıl?
E, on sekiz yaş artı e, otomatik katılımda henüz e, toplam fon büyüklüğünün yüzde beşinin altında bir yere sahip. E, özellikle e, iki bin yirmi dörtte e, uygulamaya geçmesi planlanan tamamlayıcı emeklilik sistemiyle birlikte de aslında e, bireysel emeklilik ve tasarruf e, sisteminin çok daha hızlı gelişeceğini öngörüyoruz.
Evet. Efendim depremden bahsettiniz az önce. Deprem bölgesindeki de deprem bölgesindeki çalışmaların sürdüğünü biliyoruz. Ne kadarlık, şu ana kadar ne kadarlık bir hasar ödemesi yapıldı?
E, toplam hasar tutarı beş buçuk milyar dolara çıktı. Sigorta sektörünün bilançosuna gelecek hasar büyüklüğü beş buçuk milyar dolara çıktı. E, bunun e, bir, bir buçuk milyar doları D A S tarafından, kalan dört, dört buçuk milyar doları da sigorta sektörü tarafından ödendi. E, şu anda e, tam olarak e, ne kadar hasarın ne kadar ödendiğini tam söyleyememekle birlikte e, çok kendi, kendi çalıştığım şirketin rakamlarından e, yola çıkarak bir tahmin yapmam gerekirse toplam hasarın yüzde yetmiş beş sekseninin e, sigortalılara ödendiğini söylemem doğru olur. Çok büyük kısmı çok kısa sürede ödenmiştir. Yani bir yıldan kısa bir sürede yüzde seksen ödeme çok büyük bir başarıdır. Çünkü biz yurt dışındaki oluşan depremlere Depremlerde sigortalı hasarının ne kadarının kaç yılda ödendiğine baktığımızda bugün e, Avusturya'da meydana gelen iki bin on bir iki bin on iki yılında meydana gelen depremin hasarlarının henüz ödenmediğini bildiğimiz için sigorta sektörünün ilk yılı bitmeden e, toplam hasarın yüzde seksenini ödemesini çok büyük başarı olarak söyleyebilirim.
Efendim, sene sonuna ilişkin beklentileriniz neler?
iki bin yirmi dört yılı daha ümitliyiz. Çünkü uygulanan ekonomik program daha öngörülebilir bir e, ortam sağlıyor sigorta sektörüne. E, faizlerin artması, e, mali gelirden para kazanma potansiyeli yüksek olan bir sektörü destekliyor. E, artan sigorta bilinci, e, top-, toplumun sigortaya olan bakışının olumluya hızlı bir şekilde dönmesi ve öngörülebilir makroekonomik program sayesinde iki bin yirmi dört yılından daha ümitliyiz açıkçası.